Ne oldu anne? Uyandıramadım mı ablamı yine? Ben hallederim.
Sevda odasında yok. Her yere baktım bulamadım. Köksal, senin haberin var mı?
Yo.
Uygar Bey işle ilgili falan bir yere mi gitti? Sabah erkenden çıkmış, haber de vermedi.
Yo, benim bir bilgim yok. Sinan ara bakalım ablanı.
Ben ararım. Meşgule aldı.
Sevda. Sevda. Uyan hadi. Kalk hadi Sevda.
Hı. Beş dakika daha lütfen.
Hadi Sevda. Kahvaltı soğuyacak bak.
Lütfen.
Ama uykucuymuşsun ha.
Ben uykucu falan değilim.
Öyle mi? Uykucu değilsin. İki saattir seni uyandırmaya çalışıyorum.
Abartma istersen.
Hadi kalk. Çayını koyuyorum.
Sevda?
Hadi Sevda, bir de uykucu değilim diyorsun ha. Çayın soğuyacak.
Ne oldu Hayriye? Neredeymiş?
Ali'nin sesini duydum.
Anne ne diyorsun sen? Ne alaka?
Sevda Ali'nin yanına mı gitmiş?
Onun evinde herhalde.
Nasıl gider onun yanına Sevda?